Herkese merhabalar. on dört Aralık iki bin yirmi tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek güneş tutulması hakkında bilgilendirme yapacağım sizlere. Özellikle e, Yay burcu bu senenin son tutulması ve tam güneş tutulması olacak. Ülkemizden görünmeyecek, Amerika'dan, Pasifik Okyanusu'ndan, daha doğrusu Güney Amerika'dan ve Şili, Şili tarafından daha net görülebilecek ve güneş tutulmalarının gördüğü ülkelerde daha belirgin olaylar olur. Bizde mesela en son doksan dokuz yılında Türkiye'de göründüğü zaman gerçekten ülkeyi etkilendiren işte depremde başka şeyler de olmuştu. Şimdi bu sene tutulmayı Amerika göreceği için özellikle Güney Amerika e, olaylar orada cereyan edecek ama dünyayı kapsadığı için tabii ki yaşam enerjisi güneş. Güneşin tutulması demek hayatımızda hem yeni başlangıçların olduğu hem de gerçekten kadersel bir sürecin e, ve tam tutulma olduğu için de tamamen ortada olduğu bir süreç başlıyor artık. Şimdi biz Yay burcu tutulmalarını aslında ilk etapta beş Haziran tarihinde İkizler ve Yay aksındaki ilk tutulmayla başlamış olduk. Ondan sonra otuz Kasım'da, yani geçtiğimiz ay sonunda bir İkizler burcunda ay tutulması oldu. Bu seneyi de artık Yay burcunda yarınki tutulmayla birlikte kapatıyoruz. Şimdi Yay hedefler, hayaller, vizyon, ondan sonra işte böyle daha pozitif, daha iyimser olan bir burç. Şimdi güney düğümde olan bir Merkürle birlikte tutulduğu için duygular, kişilik ve Merkür iletişim gezegeniyle birlikte olması bizim düşüncelerimizde, bilinçaltımıza, geçmişe dair korkular, yarım bıraktığımız, ertelediğimiz, e, geçmişte yaşadığımız her şeyin daha gün yüzüne çıktığı ve bununla ilgili sorgulama sürecimizin olduğu bir alan. Aslında güneş tutulmalarıyla birlikte biz yeni başlangıçlar yaparız hayatımızda. Belki de bu başlangıçların öncesindeki bitirimler olarak da bunu düşünebilirsiniz. Hisler, duygular, rüyalar inanılmaz kuvvetli ve bu dönemde e, gerçekten ne düşündüğünüze çok dikkat edin. Çünkü Merkür eşlik ediyor. Merkür bizim iletişim gezegenimiz, e, duygu ve sezgi gezegenimiz bir yerde ve e, çekim yasasını da zaten çok daha hızlı ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Ve tutulma etkileri, yani bir güneş tutulmasının süresi normalde altı ay kadar etkili oluyor. Ama biz zaten bu etkiyi başladık, girmeden önce başladık. Yaklaşık özellikle son bir haftadır çok yoğun bir şekilde hissediyoruz. Etki süresi ilk ay çok yoğun ama Haziran ayına kadar, yani iki bin yirmi birin Haziran ayına kadar da aslında bu süreç devam edecek. Şimdi belli burçlarda tabii ki etkiler yoğun olmakla birlikte aslında herkesi ilgilendiriyor. Çünkü biz göksel e, sembolizmada bu göksel ışıkların altında oluyoruz. Özellikle ay düğümleri ikizler yay aksında olanlar, tabii ki bu ikizler yay tutulmasından birinci derecede etkilenenler. Onun dışında değişken burçlarda ikizler, yay, balık, başaklar yine çok güçlü bir şekilde etkilenecekler bu tutulmadan. E, teraziler, yükselen terazi, güneş terazi, ay terazi de etkiliyor. Terazi, kova, aslan, e, yine ikizler mesela bu tutulmadan olumlu etkilenecekler arasında. Ama bana tabii ki soruyorsunuz ben etkilenmeyecek miyim diye. Arkadaşlar biz tek bir burçtan ibaret değiliz. Bizim yükselen burcumuz var, duygularımız, yaşadığımız ayımız var. Güneş bizim kimliğimiz, Venüs aşk gezegenimiz, sevgi gezegenimiz gibi.
Bir sürü etmenler var aslında. Sadece biz güneş tutulmasında hani bir burç sadece ikizler veya etkilenecek gibi düşünmeyin. Kendi kişisel haritanızın neler vaat ettiğine göre değişiyor. Şimdi mesela yıl sonunda Jüpiter ve Satürn Kova burcuna geçiyor. Artık bu Oğlak sürecini biz tamamlıyoruz. Yaklaşık son iki iki buçuk yıllık yoğun bir özellikle işte Plüto Oğlak'taydı, Satürn'le kavuştu ve Jüpiter'le kavuştu. Zaten dünyasal ve global anlamda biz birçok değişikliğe maruz kaldık. Plüto-Satürn kavuşumu çok kolay bir şey değil. Plüto-Jüpiter kavuşumu da aynı şekilde. Dolayısıyla e, Kova çağına geçmesiyle birlikte bu iki jenerasyon gezegeninin yeni bir dönemin başlangıcını yapacak. Tabii ki bu geçişle birlikte özellikle bahsettiğim gibi hava grubundan ikizler, kovalar, aslan, ateş elementi ama etkilenecek güçlü bir şekilde. Teraziler yine olumlu bir şekilde etkileniyor. Yükselen ay veya güneş burçlarımızı bu alanda olanlar ve ay düğümleri de yine İkizler yay aksında olanlar çok güçlü bir şekilde etkilenecekler. Şimdi tutulmaya baktığımızda harita anlamında aslında beşinci evde olan bir tutulma. Dolayısıyla ilişkiler, eski ilişkiler, eski aşk ilişkileri de gündemde olduğu ve bununla ilgili hem bitiş hem de yeni başlangıç süreçlerinin olduğu bir e, süreç. Gökyüzünde Venüs-Juno kavuşumu var. Neptün'den çok güzel destek alıyor. Bu şu demek arkadaşlar, Jüpiter yay elementi Jüpiter yönetimindedir. Jüpiter'de biz haritalarda baktığımızda evliliği simgeler. Dolayısıyla bu kadersel ve karmik birliktelikler, karşılaşmalar, başlangıçlar, olan ilişkilerde daha ileri adım atma gibi birçok böyle danışanımdan zaten evlilikle ilgili süreçler geliyor ve bu tutulma, yarınki tutulmayla birlikte hayatına yeni bir döneme adım atacak birçok kişi olacak. Özellikle haritanızda mesela bir düşündüğünüzde iki bin on iki yılındaki tutulmalar yine ikizler ve yay aksında oldu. Hayat döngülerimiz bizim dokuz buçuk ve on sekiz yıllık döngüler halinde tekrarlanır. Ya bir şeyi kapatırsınız ya da yeni bir şeye başlarsınız veya geçtiğiniz bir fırsatın tekrardan önünüze dönüşünün olduğunu, fırsatların geldiğini düşünebilirsiniz astrolojik olarak istatistik üzerinden çalıştığımız için. Dolayısıyla iki bin on iki yılında neler yaşadığınızı bir meç edin kafanızda düşünün. Onunla birlikte ee, bu sene Haziran ayındaki tutulma da yine ikizler aksında, ikizler ve yay aksında oldu. Haziran ayındaki neler yaşadığınızı bir düşünün ve e, bununla ilgili benzer durumlar veya daha güçlü olayların hayatınıza tezahür edeceğini görebilirsiniz. Tabii ki her harita kişisel olduğu için ve bireysel olarak bakıldığı zaman asıl sonuçları göstereceği için yine de bu videoda da ben biraz daha bahsetmek istedim. Ee, özellikle e, yarın tutulma akşamüstü olacak ve e, hayal hayal ederek, yazarak, çizerek, düşünerek, söyleyerek, isteyerek, niyet ederek hayatınızda olmasını istediklerinizi e, güzel bir şekilde realiteye geçirmeye çalışın. Hava elementine geçişle birlikte, özellikle Jüpiter ve Satürn hava burcuna geçmesiyle birlikte biz zaten daha çok düşündüklerimizin, daha çok söylediklerimizin birebir e, yaşayacağımız, yani o sürecin daha da hızlandığını gözlemleme, gözlemlemeye başlayacağız.
Ee, şimdi Türkiye haritasına geldiğimizde, Türkiye haritasında sekizinci ev transiti alıyoruz zaten. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi üçe kadar, yani Satürn Kova dönemi iki bin yirmi üç yılına kadar e, ekonomik anlamda, dış borçlar anlamında Türkiye'yi daha da fazla zorlayacak. Dolayısıyla önümüzdeki yıl bu sene çok daha iyi olacağını düşünmeyin. Daha da e, aslında zorlanacağımız bir süreç. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç aynı şekilde ekonomik olarak aslında ülke şu anda çok da olanı göstermedi diyebilirim sizlere. O yüzden de paranızı, pulunuzu, yatırımlarınızı çok doğru, düzgün yapmaya çalışın. E, bu arada ikizler ve yayla ilgili de şunu da söylemek istiyorum. İkizler seyahattir, yay da yüksek e, işte öğrenim, felsefe, yolculuklardır, yurt dışıdır. Dolayısıyla taşınma, eğitime başlama, yurt dışı, akademi gibi konularında çok fazla gündemde olacağını, e, bununla birlikte aslında e, bir yandan da hani yay teması bize e, değişik kültürleri, değişik insanları, göç temasını da çalıştırıyor aslında. İkizler bilgi, iletişim ve aktarım olduğu için ve yay da aslında e, Jüpiter ve bolluk gezegeniyle birlikte olduğu için de iki bin yirmi birin sonuna kadar bütün tutulmalar bu iki e, burçlarda olacak ve diğer gezegen konumları da tabii ki bizim hepimizin hayatını dolaylı ve doğrudan olmak üzere etkileyecek arkadaşlar. O yüzden yarınki tutulma aslında çok güzel, umutlar vaat ediyor. Dediğim gibi düşündükleriniz, hissettiklerinize çok dikkat edin. E, hayatınızda umarım istediğiniz şekilde gerçekleşir. E, bireysel danışmanlıklarda özellikle ay düğümleriniz ikizler ve yaydaysa mutlaka alın. Çünkü hayat düzeniniz dediğim gibi değişiyor ve dokuz buçuk yıllık yeni bir döngüye başlıyorsunuz. Çok öpüyorum herkese, sevgiler.